Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Ziraat Türkiye Kupası'nın iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu başlıyor. Bu kupa ilinizin, ilçenizin, üniversitenizin, hatta belki de sendikanızın kupası. Birbirine çok benzeyen takımların ve birbirine hiç benzemeyen kulüplerin kupası. Bu videoda geçen sene yoğun eleştirilere maruz kalan Türkiye Kupası'nın yeni formatını inceleyeceğiz. Geçen senekine benzer olsa da yapılan ufak değişikliklerin gerçekten anlamlı olup olmadığını sorgulayacağız. Videonun sonunda ise hangi kupa formatının daha uygun olduğunu artıları ve eksileriyle birlikte değerlendireceğiz. altmış dördüncü kez oynanacak olan Türkiye Kupası'na bu sezon yüz elli beş takım katılacak. Ekranda gördüğünüz yüz elli beş takımın doksanı birinci eleme turundan, otuz üçü ikinci eleme turundan, on yedisi üçüncü eleme turundan, on tanesi dördüncü eleme turundan ve Avrupa'da mücadele eden beş kulübümüz ise direkt grup aşamasından katılıyor. Şimdi gelin bu turlara hangi takımların katıldığını ve hiyerarşinin nasıl işlediğini tek tek inceleyelim. Ama öncesinde bir beğeni alabilirsek seviniriz. Birinci eleme turu ile başlıyoruz. Bu tura katılan doksan takımın on altı tanesi amatör liglerden geliyor. Herhangi bir profesyonel ligde takımı olmayan on altı ilden birer takım bu kupaya birinci turdan başlayacak. Geri kalan kırk altı takım ise bu sezon üçüncü ligde yer alan ve geçen sezon playoff oynamamış takımlardan oluşuyor. Son yirmi sekiz takım ise şu anda ikinci ligde mücadele eden ve aynı şekilde geçen sezon playoff oynamamış takımlardan oluşmakta. yirmi bir Ağustos'ta çekilen kura çekimi sonucunda bu doksan takım birbiriyle eşleşti. Eminim bu videoyu izleyenler arasında bu takımlarda altyapıda oynamış ya da kulüp tesisleri evine çok yakın olan takipçilerimiz vardır. Lütfen bu grupta iseniz yorumlarda hangi takım olduğunu, altyapısında mı oynadığınızı yoksa tesislere yüz metre mesafede mi oturduğunuzu belirtmeyi unutmayın. Tabii ki bu listenin içinde zamanında Süper Lig'de oynamış fakat şu an daha alt liglerde mücadele eden bazı takımlar da mevcut. Bu doksan takımın eşleşmesi sonucunda birinci turu geçecek takımlar belli olacak. Bu da bizi ikinci eleme turuna götürüyor. Birinci turu geçen kırk beş takımla birlikte otuz üç takım daha kupaya bu turdan katılıyor ve toplamda yetmiş sekiz takım mücadele edecek. Bu otuz üç takımın on sekizi geçen sezon üçüncü ligde playoff oynayıp bir üst lige çıkamayanlardan, dokuzu ikinci ligde playoff oynayıp yükselemeyenlerden, altısı ise iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda birinci ligde mücadele eden takımlardan oluşuyor. Ekranda bu üç gruba ait tabloyu görmektesiniz. Kütahya Spor'dan Karşıyaka'ya, Hatay Spor'dan Düzce Spor'a, Sivas Spor'dan Amasya Spor'a, Silivri Spor'dan Altınordu'ya kadar birçok takım bu listede yer alıyor. Bu turda yetmiş sekiz takım mücadele ettiğine göre eleme usulüyle otuz dokuz takım üçüncü tura yükselecek. Gelelim üçüncü eleme turuna. Alttan gelen otuz dokuz takımın yanına kupaya direkt bu turdan katılan on yedi takım daha eklenince toplamda elli altı takım mücadele edecek. Bu on yedi takımın onu geçen sezon birinci ligi sekizinci ile on dördüncü sıra arasında bitirenlerden oluşurken Aynı zamanda ikinci ligden birinci lige yükselen üç takım da bu tura katılıyor. Geriye kalan yedi takım ise iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda Süper Lig'de mücadele edecek ancak iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda dokuzuncu ya da daha alt sıralarda yer alan takımlardan oluşuyor. Çaykur Rizespor, Konyaspor, Antalyaspor, Çorum Futbol Kulübü, Sakaryaspor, T F F birinci Lig'e yükselmiş Sarıyer, Iğdır Futbol Kulübü ve Esenler Erokspor gibi takımlar bu turdan katılanlar arasında. Bir önceki turlarda olduğu gibi elli altı takımın yarısı yani yirmi sekizi dördüncü tura adını yazdıracak. Gelelim dördüncü eleme turuna. Bu yirmi sekiz takımın yanına on takım daha eklenerek grup aşaması öncesindeki son eleme etabı şekillenecek. Bu on takımın altısı geçen sezon Süper Lig'de altıncı ile sekizinci sırasında yer alan ve T F F birinci Lig'den yükselen üç takımdan oluşuyor. Diğer dört takım ise geçen sezon birinci Lig'de playoff oynayıp Süper Lig'e yükselemeyenlerden oluşturulmuş durumda. Süper Lig'den gelen altı ekip Karagümrük, Gençler Birliği, Göztepe, Eyüpspor, Kocaelispor ve Trabzonspor'dan oluşurken playoff oynayıp yükselemeyen diğer dört ekip ise Boluspor, Bandırmaspor, Erzurumspor ve İstanbulspor olarak dikkat çekiyor. Bu otuz sekiz ekipten on dokuzu Türkiye Kupası'nın en uzun etabı olan grup aşamasında yer almaya hak kazanacak. Eleme etapları ile ilgili belirtmemiz gereken önemli bir detay ise tüm etapların tek maç üzerinden oynanacağı. Peki bu maç kimin sahasında oynanacak diye aklınıza geliyordur. Maçın kimin sahasında oynanacağını kura çekimi belirleyecek. Kurada küçük numarayı çeken takım maça ev sahipliği yapacak. Bu kural dört eleme etabı için de geçerli. Sizce bu tarz tek maçlı eleme etaplarında maç büyük takımın sahasında mı yoksa alt ligden gelen takımın sahasında mı oynanmalı? Yoksa kura çekimi mi daha doğru? Lütfen yorumlarda belirtin. Gelelim formatın asıl çetrefilli yerine, yani grup aşamasına. Bu sistem aslında geçen sene yapılan değişiklikle aşina olduğumuz sisteme benziyor. Geçen seneki videomuzda bunu açıklamıştık. Fakat bu sezon bilmeyenler için formatı yeniden anlatalım. Dördüncü eleme turundan gelecek on dokuz takım ile birlikte bu eleme etabına doğrudan katılan beş takım daha gruplarda yer alacak ve toplamda yirmi dört takımı oluşturacak. Bu beş takım da tahmin edebileceğiniz üzere bu sezon Avrupa'da mücadele eden beş Süper Lig ekibinden oluşuyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor, Beşiktaş ve Başakşehir'in katılımıyla grup aşamasında toplam yirmi dört takım yer alacak. Federasyon bu yirmi dört takımı lig sıralamasına göre dört farklı torbaya dağıtacak. Her bir torbada altı takımın olduğu bu sistemde bir kura çekimi gerçekleştirilecek. Burada birinci torbada yer alacak altı takımdan beşinin zaten netleştiğini belirtelim. Gruplar her torbadan üçlü üçlü dağıtımlar şeklinde oluşturulacak. Örneğin birinci torbadan Galatasaray, Fenerbahçe ve Samsunspor A, B ve C gruplarına rastgele dağıtılacak. Ardından yine birinci torbada yer alan Beşiktaş, Başakşehir ve diğer takım yine A, B ve C gruplarına eklenecek. Böylelikle her grupta her torbadan ikişer takım olacak. Aynı yöntem ikinci torba, üçüncü torba ve dördüncü torba için de uygulanacak. Toplamda sekiz takımlı üç grup oluşturulacak. Biz burada detayı daha iyi anlatabilmek için B grubuna Galatasaray, Beşiktaş ve altı farklı takımı yerleştirdik. Grup aşamasının detaylarını anlatırken bu örnekten faydalanacağız.
Ama geçen seneki formatla karşılaştırdığımızda açıkçası yapılan değişikliklerin Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi tadında olduğunu belirtmekte fayda var. Şimdi gelin lig aşamasının fikstür detaylarına değinelim. Şampiyonlar Ligi'ndeki sisteme benzer şekilde grupta sekiz takım olsa da takımlar kendisi dışındaki yedi takımın hepsiyle maç yapmayacak. Grup aşamasında yer alan her takım kendisi dışındaki yedi takımdan dördüyle maç yaparak dört maç sonunda elde ettiği puana göre bir sıralamaya tabi olacak. Tahmin edeceğiniz üzere bu dört takım her torbadan birer takım olacak şekilde dizayn edildi. Her takım her torbadan bir takımla bir maç yapıyor. Bu sistem özellikle birinci torba takımlarının birbiriyle maç yapması için tasarlandı. Böylece izlenebilirliği artırarak kupaya olan ilginin artacağı düşünülüyordu. İlk bakışta güzel gözükse de bu durumun sıkıntı yaratacağı bir nokta var. Örneğin fikstür ekrandaki gibi şekillenirse ve son hafta maçında iki birinci torba takımı karşı karşıya gelirse maçın kimin sahasında oynanacağı çok belirleyici olabilir. Özellikle liderlik için böyle bir maçın oynandığını düşündüğünüzde deplasmana gelen tarafın taraftarlarının tepkisine yol açacaktır. Formatın tek negatif yönü bu değil. Geçen seneki sistemde üç takım oynayacağı üçer maçın hepsini kazansa bile bu üç takımdan biri turnuvaya veda etmek zorunda kalıyordu. Düşünsenize, bir turnuvada tüm maçlarınızı kazanıyorsunuz ama eleniyorsunuz. Sizce bunun akla ve mantığa yatkın bir yanı var mı? Fakat aynı açık bu senede devam ediyor. Grupta yer alan sekiz takımdan dördü grubu on ikişer puanla bitirirse bu takımlardan biri kesin olarak kupa dışında kalacak. Tabii ki bu ihtimalin çok yüksek olmadığını belirtmekte fayda var. Ancak federasyon bu formatı oluştururken bu tarz açıkları dikkate almalı. Çok ufak da olsa bu ihtimalleri düşünüp bu riski ortadan kaldırmalı. Yoksa on iki puanda tüm maçlarını kazanarak turnuvaya veda eden takım haklı olarak isyan edecektir. Bu eleştirimizi yaptıktan sonra grup aşamasının sonrasına geçelim. üç grupta oynanacak dört maçın ardından takımlar bir sıralamaya tabi tutulacak. Bu sıralama kriteri puan, averaj, gol sayısı, deplasman gol sayısı, galibiyet sayısı, deplasman galibiyet sayısı ve son olarak sarı ve kırmızı kartlar şeklinde ilerliyor. Lig aşamasında yer alan gruplarını birinci, ikinci ve üçüncü sırada tamamlayan takımlar çeyrek finalde yer alma hakkı kazanacak. Ancak bu üçlülerden biri ister istemez turnuvaya veda etmek zorunda. Çünkü çeyrek finalde mücadele edecek sekiz takım olabilirken bu listede dokuz takım var. Elenecek takımı belirleyen kriterler yine lig aşamasındaki kriterler olacak. Bu da turnuvanın yine eleştiri alacak noktalarından biri. Avrupa Şampiyonası ve hatta iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda da uygulanacak olan en iyi üçüncü kuralı özellikle elenen takımlar için can sıkıcı. Çünkü çok zor bir gruba düştüğünüzde sizden güçlü iki takıma karşı yaşayacağınız zorluk diğer gruptaki takımların zorluğu ile eşit değil. Ve ister istemez bazen averajdan bile turnuvaya veda etmenize sebep olabilir. Şimdi de çeyrek final ve sonrasından bahsedelim. Çeyrek final eşleşmesinde seri başı sistemi mevcut. Ligini lider bitiren takımlar seri başı tarafta yer alırken ligde üçüncü sırada yer alan iki takım seri başı olmayan tarafta yer alacak. Geriye kalan üç tane lig ikincisinin seri başı olup olmayacağını ise yine sıralama kriterleri belirleyecek. Seri başı olup olmama dışında eşleşmeyi belirlerken başka kısıtlar da mevcut. Örneğin aynı grupta mücadele etmiş iki takım çeyrek finalde birbiriyle karşılaşamaz. Bu kural geçen sene de uygulanmıştı.
Ancak bir istisna olarak aynı grupta yer almasına rağmen birbiriyle oynamamış iki takım çeyrek finalde birbiriyle eşleşebilir şeklinde bir değişikliğe gidilmiş. Tüm eleme turlarında olduğu gibi burada da tek maçlık bir etaptan bahsediyoruz. Seri başı takımın buradaki avantajı maçı kendi sahasında oynuyor olması. Seri başı takımların sahasında oynanacak olan tek maçlık çeyrek final maçlarının ardından yarı finale kalan dört takım netleşecek. Bizim örneğimizde Beşiktaş, Samsunspor, Başakşehir ve diğer bir takım yarı finale kaldı. Yarı final maçları da yine tek maç üzerinden oynanacak. Ev sahibi takımı ise kura çekimi belirleyecek. Finale çıkacak iki takımın netleşmesinin ardından T F F tarafından açıklanacak tarih ve stadyumla final maçı kesinlik kazanmış olacak. Bu final maçını kazanan taraf Avrupa Ligi playoff etabına katılma hakkı elde edecek. Bu kontenjanın ne kadar önemli olduğunu geçen sene Beşiktaş, bu sene ise Samsunspor üzerinden öğrendik. Çünkü bu turdan katılan takım en kötü ihtimalle Konferans Ligi'nde yer almayı garantiliyor. Aynı zamanda sadece tek bir eleme etabı oynayarak Avrupa Ligi'nde yer alma şansına sahip oluyor. Üstelik tek eleme etabı oynamak sezonu da geç açma fırsatını sunuyor. Bu yüzden Ziraat Türkiye Kupası aslında bir kupadan daha fazlası. Peki sence Türkiye Kupası formatı nasıl olmalı? Almanya'daki gibi en alt seviyeden rastgele takımların eşleştirildiği bir formatı tercih eder miydin? Hatta futboldaki eşitsizliği gidermek adına büyük takımların küçük takımların sahasında oynayacağı bir eleme yapısı sence ülkemiz için uygun olur mu? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutma. Bizi izlediğin için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olursan çok memnun oluruz. Görüşmek üzere, hoşça kal.